Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Onur Özkan'la birlikteyiz ve kendisiyle Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri ve tabii ki dünkü Galatasaray'ın Sparta Prag mücadelesini değerlendireceğiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceren, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Daha iyi olabilirdik tabii ki. Dünkü yorucu gecenin ardından bir, bir tur çıksaydı oradan bir zafer. Tabii ki şu an çok daha mutlu, çok daha keyifli olurduk. Konuşacağız tabii ki. Her şeyi konuşacağız.
Öncelikle şunu belirtmiş olayım. İzleyicilerimiz de yorum kısmında soruları varsa bizimle lütfen sorularını ve yorumlarını paylaşsınlar. Biz de Futbol Plus ekranlarında değerlendirmiş oluruz. Tabii ki dünkü maça dair konuşacak çok fazla konu var. Aslında Galatasaray'ın buradaki mücadelesinin ardından, e, umudumuz çok fazlaydı. Çünkü Galatasaray, e, gerçekten büyük maçların takımı. Okan Buruk'un Şampiyonlar Ligi'nde göstermiş olduğu performansı bildiğimiz için Avrupa'da da başarılı olabileceğini düşünüyorduk. Fakat işler pek beklediğimiz gibi olmadı. Çünkü hem hakem faktörü vardı, belki zaman zaman taraftarlar da eleştirdi. Size de sormuş olacağım. Kaan Ayhan'ın görmüş olduğu kırmızı kart tabii ki işleri tam tersine çevirdi. Onun dışında, e, biraz daha gerçekçi baktığımızda bekleri olmayan bir takım bence iyi de mücadele etti en azından buraya kadar. Neler?
Evet, yani bekleri olmadı, olmadığı için Galatasaray çok büyük bir kriz yaşadı. Burası doğru, çok doğru, çok haklısın. Ama hani e, bence resmi bir bütününe bakmak gerekiyor. Galatasaray bekleri varken de sorun yaşadı. Kopenhag karşısında özellikle, Molde karşısında. O zaman bekleri vardı Galatasaray'ın. Sacha Boey da vardı, Angelino da vardı. Dolayısıyla evet, bekler turun kaybedilmesine bir sebeptir. Burası kesin, kesin. Ama resmin tamamına baktığımız zaman tek problem bu mu? Hayır. Çok daha Galatasaray'ın net problemleri var. Sezon başından beri anlatmaya çalışıyoruz Galatasaray kadrosunun yapısal problemleri olduğunu, bu nedenle bu takımın istikrarlı bir şekilde güçlü oyun oynamasının çok mümkün olmadığını ifade ediyorduk dönem dönem. Ki bunu yine yaşadık. Ankaragücü maçı sezonun en iyi Galatasaray'ı. Prag maçında özellikle ikinci yarı sezonun en kötü Galatasaray'larından bir tanesi. İşte bu keskin iniş çıkışlar Galatasaray'ın kadrosundaki yapısal problemlerden kaynaklanıyor. Resmin geneline baktığımız zaman şimdi şöyle bir gerçeğimiz var. Artık Avrupa futbolunu yakından takip etmeye de gerek yok çok fazla. Az çok hani haşır neşir olanlar Avrupa futboluyla şunu çok net görüyor. Artık bu arenada başarılı olabilmek için, bir şeyleri imza atabilmek için mutlaka yetenekten ve kaliteden önce bir fizik kalite koymanız gerekiyor sahaya. Bir enerji, dayanıklılık, bir plan koymanız gerekiyor. Eğer sizin yeterli fizik gücünüz, kaliteniz yoksa bu seviye için işin yetenek kısmında da sıradanlaşıyorsunuz. Şimdi Galatasaray'ın bu sezon oynadığı üç tane orta sınıf Avrupa takımı var. Molde, Kopenhag ve son olarak Sparta Prag.
Dışarıdan bir gözle bakıldığı zaman üç takımın kadro değeri bile Galatasaray'ın tek başına kadro değerine eşdeğer değil. Bu üç takımdan kaç tane oyuncuyu isim olarak Galatasaray'a koyarsınız diye sorsam birçok kişi zorlanır buna yanıt vermekte. Çok şöhretli, çok ünlü oyuncuları olmayan üç tane takımdan bahsediyoruz. Ama oynadığı altı karşılaşmada da Galatasaray'ı çok zorlayan üç tane rakip bu. Şöyle bir rakam vereyim. Bu üç rakibin altı maçtaki koşu mesafeleri, daha doğrusu kat ettiği mesafe ortalama yüz yirmi üç kilometre. Galatasaray'ın bu altı maçtaki ortalama kat ettiği mesafe yüz on kilometre. Yani Galatasaray bu altı karşılaşmalarda rakipten neredeyse bir kişi eksik oynamış. Şimdi ortada böyle bir fizik kalite farkı var. Galatasaray evet çok yetenekli bir takım kurdu. Çok şöhretli bir takım kurdu. Kaliteli oyunculardan kurulu bir takım kurdu. Ancak Avrupa seviyesi için, Avrupa'da bir şeyler başarabilmek için bu kadronun çok net fiziki kalite, devamlılık, enerji problemi var. Ve orta sıra takımlar karşısında bile bunu çok net gördük. Yani Galatasaray, örnek veriyorum, bir Leverkusen'le mesela karşılaşsa çok daha acayip kötü bir tablo çıkacaktır ortaya. Yani evet, Sparta Prag, Kopenhag, Molde iyi takımlar ama yani Avrupa'nın üst seviye takımları değil, orta seviye takımları. Bu takımlara karşı bile Galatasaray çok net saha içi problemleri yaşadı. Sizin sekiz numaranız yokken, çok net oyunun iki yönünü oynayan tempolu bir sekiz numaranız yokken, sizin on numaranız, hep övüyoruz, muazzam kaliteli bir oyuncu Dries Mertens. Aidiyet duygusu korkunç ama bu seviye için baktığımız zaman altmış dakikalık bir oyuncu. Sizin on numaranız da e, altmış dakikalık bir oyuncuysa, artı buna bek sorun, sorunu eklenirse, e, siz bu seviyede beksiz sahaya çıkıyorsanız, sizin forvetiniz en büyük silahınız fizik kalite olarak bu seviyenin çok gerisindeyse e, siz zorlanırsınız. Yani bu seviyede başarılı olmak biraz hayal e, oluyor Galatasaray için. Ben şunu söylüyorum hep, bizim ligimiz bir illüzyon. Yani biz ligimizde başardığımız birçok şeyi burada konuşuyoruz. Takımlar özelinde, Fenerbahçe özelinde, Galatasaray özelinde konuşuyoruz ama işte Avrupa seviyesine çıktığımız zaman bu illüzyon ortadan kayboluyor. Ee, yani ligimizin fizik kalitesi, temposu, oyun hızı, topun hızı Avrupa seviyesinin çok altında, baya baya altında. Dolayısıyla burada üçüncü viteste maç kazanan Galatasaray kadro kalitesi olarak kendisinin belki de beşte biri bir takıma karşı çok zor durumlara düştü sahada. Dediğim gibi bu e, bence Galatasaray'ın bu sezon Avrupa'da yaşadığı sorunlar e, sadece Galatasaray için değil, diğer takımlarımız için de bir ders olmalı. Nedir bu ders? Eğer siz Avrupa'da başarılı olabilecek bir yapı kurmak istiyorsanız bir kalite değil, bir kariyer değil. Birinci sıraya siz fizik kaliteyi koyacaksınız. Birinci sıraya siz enerjiyi koyacaksınız. Dayanık, dayanıklılığı koyacaksınız. Organizasyonu koyacaksınız. Ondan sonra bu yapıyı kurduktan sonra eğer siz bu yapıyı kaliteyle, yıldız oyuncuyla, yetenekle birleştiriyorsanız işte o zaman Avrupa'da başarılı olabiliyorsunuz. Galatasaray yönetimi bu sezon bunun yanlışına düştü.
E, eğer eldeki ekonomik malzemeyle Galatasaray yönetimi çok daha akılcı bir planlama izleseydi, kariyere, yeteneğe, isme değil de e, daha çok geleceğe yönelik hamlelere yönelseydi, dayanıklılığa yönelseydi, enerjiye yönelseydi biz bugün çok daha farklı şeyleri konuşuyor olurduk. Dolayısıyla e, Galatasaray aslında benim için sürpriz olmayan bir şekilde Sparta Prag karşısında elendi. E, dün evet yayınlarda söyledik, şu ifadeyi kullandım dün Murat'la yaptığımız maç öncesi yayınında. Galatasaray eğer on kişi kalmazsa ya da maç içinde çok ciddi bir bireysel hata yaşamazsa turu geçer diye düşünüyordum. Ama işte on kişi kalmak bu seviyede zaten enerji problemi var Galatasaray'ın. Çok ciddi sorunlar yol açtı.
Şimdi tabii ki taraftar da ister istemez devre arası transfer dönemindeki hamleleri de düşünüyor. E, sonuç itibariyle Avrupa'da alınmış bir başarısızlık var. E, veda etmiş bir takım var. Evet, belki lige yönelmesi ve şampiyonluk açısından e, daha fazla lige odaklanması Galatasaray'ın Süper Lig'deki en azından başarısı açısından önemli ama e, tabii ki Avrupa'dan elenmek e, kimse istemezdi. Bu noktada da yapılan transferlerin yetişememesi, Avrupa listesine yazılamaması konuşuldu doğal haliyle. Siz neler söylersiniz? Galatasaray'ın ya da yönetimin burada son ana kadar beklemesi Galatasaray'a eksi
Tartışmasız yazdı. Dün saha içinde gördük. Yani Preciado diye bir oyuncu var mesela. E, Cafu gibi oynadı dün ama aslında öyle bir oyuncu değil. Galatasaray onu ön plana çıkardı bu kadar. Son seksen maçında adamın bir golü var. İki maçta Galatasaray iki tane gol attı. Çok zorladı Galatasaray'ı. Neden? Çünkü Berkan oynuyor orada. Berkan'ı asla suçlayamam. Tek özelliği sol bek olması için sol ayaklı olması. Şimdi siz böyle bir oyuncuyu koyduğunuz zaman savunmanın soluna problem yaşıyorsunuz. Hatta dün biz maçı izlerken serviste birkaç arkadaş Berkan'la ilgili eleştiride bulundu. Ben de dedim ki alayım seni dedim. Bizim beşinci katta kafe var ya, barista yapayım oraya dedim. Ne yapacaksın? Yapabilir misin bir şey? Yapamazsın. Çünkü sen başka bir mesleğe sahipsin. Başka meziyetlerin var senin. Şimdi Berkan Kutlu'nun zaten yetenek skalası düşük. Ama orta alanın merkezinde faydalı bir oyuncu Berkan. Siz onu alıyorsunuz, sol bek yapıyorsunuz ve sonra Berkan'ı eleştiriyorsunuz. Olmaz. Berkan'a haksızlık. Kaan Ayhan için de aynı şey geçerli. Şimdi Galatasaray'ın biliyorsun bir kuruluş amacı var. E, Türk olmayan takımları yenmek. Galatasaray için Avrupa her zaman önceliktir. Ama bu sezon yönetimin bence önceliği Avrupa değildi. Çünkü önceliği Avrupa olan bir yönetim bence ne yapar ne eder? Transferleri en azından sol beki Avrupa'ya yetiştirir. Sağ bek pozisyonu için de idare edecek bir oyuncu değil de direkt orada Galatasaray'ı seviye atlatacak bir oyuncuyu transfer ederdi. Ancak yönetim neyi düşündü? Seçimi düşündü. Önünde bir seçim var Galatasaray'ın ve seçime Dursun Özbek yönetimi ekonomik anlamda en güçlü şekilde girmeyi hedefledi. Galatasaray'ın elindeki kadro beksiz bile şampiyon olmaya yeter. Bunu hep ifade ediyoruz zaten. Yani Galatasaray bu ligde zaten kalitesiyle üçüncü viteste bile maç kazanan bir takım.
Yani e, Kaan Ayhan ve Berkan'la Galatasaray şampiyon olabilir. Ki ligimizde son şampiyonlara bakalım. Sol beki yok şampiyonların. Geçen sezon Galatasaray Adekugbe ile Kazımcan'la şampiyon oldu. Dubois oynadı bazen devşirme. Ondan önce Beşiktaş, Trabzonspor hep beksiz şampiyon oldu bu takımlar. Sol beksiz şampiyon oldular. Dolayısıyla bizim ligimiz için bu elzem değil. Yönetim de bunu düşündü bence. Ben zaten ligde bir şekilde işi götürürüm. Dolayısıyla e, Avrupa'da benim ikinci planımda diye düşündü yönetim. Ben bunu anlıyorum buradan. Çünkü gerçekten yönetim burada Ali Sami Yen ve arkadaşlarının yolundan gitseydi eğer, yani akıllarında Avrupa'da başarı ilk sırada yer alsaydı, ben eminim ki Derrick Köhn için Galatasaray beş yüz bin euro fazla verir. Onu listeye yazardı. Sağ bek pozisyonu içinde çok daha hemen direkt katkı sağlayabilecek, çok daha üst düzey bir oyuncu transfer ederdi. Ama yönetim şöyle düşündü. Derrick Köhn gelsin ligde oynasın. E, Serge Aurier diye ligde bizi idare eder. İşte bu kafayla olduğun zaman Avrupa'da bu hüsranı yaşarsın. Yani Galatasaray yönetimi bence hem sezon başı planlamasında hem devre arası planlamasında çok açık sınıfta kalmıştır.
Peki biraz da geleceğe bakalım artık. Sonuç itibariyle evet elenmiş bir Galatasaray var ama önünde de üç tane kupayı alabilecek bir Galatasaray var. Türkiye Ziraat Kupası, Süper Lig Kupası ve Süper Kupa Kupası. Ee, bu kulvarlardaki mücadelesi de devam ediyor. Galatasaray'ın e, ligde özellikle Fenerbahçe ile kıyasıya bir rekabeti sürüyor. Tabii ki bekleri en azından Süper Lig'de kullanabilecek ya da işte diğer e, alanlarda kullanabilecek. Bu noktada da tabii ki e, bundan sonrası merak konusu. Süper Kupa yedi Nisan'da oynanacak Şanlıurfa'da. Onun da tarihi netleşmiş oldu. E, hem Süper Kupa'ya yönelik hem de e, Z T K ve Süper Lig'e yönelik neler söylersiniz? Galatasaray bundan sonra ne yapmalı? Çünkü dün A Spor'da da bir yorum vardı. Zeki Uzundurukan'ı sanıyorum. Artık psikolojik üstünlük Galatasaray'da değil demişti. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bizi karşı karşıya mı getirmeye çalışıyorsunuz Zeki Müdür'le? <laughs> Evet, Zeki abinin yorumunu da ben de dinledim. Ee, hatta görünce kendisine söyleyeceğim. Katılmıyorum ben o konuda kendisine, bir kere onu söyleyeyim. Ee, hani Galatasaray için bence bu olumsuz tablodan olumlu bir şey çıkarmak gerekirse Galatasaray'ın artık iki kulvarda yarışacak olması bence lig açısından bir avantajdır. Çünkü şöyle bir örnek vereyim. Galatasaray'ın turu geçtiğini farz edelim. Liverpool'la eşleşeceğini düşünelim. Çok yıpratıcı olurdu bu fiziki anlamda, belki psikolojik anlamda. E, zaten Galatasaray'ın kadrosu dar. Zaten çok fazla oyuncudan hoca verim alamıyor. E, dolayısıyla hani bu elenme Galatasaray psikolojik olarak bence olumsuz yansımaz. E, zaten Galatasaray'ın dediğim gibi ortada ana hedefi ligmiş zaten. Yani yönetim böyle düşünüyormuş. Dolayısıyla ana hedefi lig olan bir takım Avrupa'dan elendiği için çok büyük problem yaşamaz bence. Zannetmiyorum. Hani bu elenmenin Olumsuz değil, bence olumlu bir yansıması bile olabilir Galatasaray'a lig yarışı açısından. Şimdi Galatasaray'ın saha içi sorunlarını Avrupa kısmında konuşuyoruz. O on sorunun sekizi geçerli değil bizim ligimizde. Yani Galatasaray bek problemini ligde çok fazla yaşamaz, yaşamıyor. Merkez problemini ligde çok fazla yaşamıyor. Fizik kalite problemini ligde çok fazla yaşamıyor. İşte Mertens altmış dakika Galatasaray'ı e, ligin zirvesine taşıyabiliyor. Ligde böyle bir gerçeklik var. Icardi dediğim gibi e, yüzde ellisiyle ligde maç çözüyor mesela. E, dolayısıyla Galatasaray'ın saydığımız saha içi problemlerinin belki de yüzde yirmisi lige yansıyor. Galatasaray şu anda ligin zirvesinde. Şampiyonluk maçını belki de o maçı sahasında oynayacak Fenerbahçe'ye karşı. E, dolayısıyla Galatasaray şu anda lig yarışında Fenerbahçe'nin bir adım önünde. Şu anda ben yüzde elli bir kırk dokuz olarak görüyorum Galatasaray'ı lig yarışında. Hatta şöyle söyleyeyim, bir ileri götüreyim. Galatasaray Beşiktaş derbisinden sonra yine şu andaki tabloda olursa ligde o zaman yüzde elli beş kırk beşe çeviririm ben bu işi Galatasaray lehine. Dolayısıyla şu an Galatasaray ligin Fenerbahçe'nin bir adım önünde favorisi benim gözümde. Lider olduğu için artı e, derbi evinde oynayacağı için. Tabii ki bu tablo bu hafta sonunda değişebilir. Ben şu anki tablodan bahsediyorum. Türkiye Kupası'nda Galatasaray görece olarak en rahat kurayı çekti. Artı bir sonraki turda Beşiktaş ya da Fenerbahçe ile değil Trabzonspor'la oynama ihtimali var. Tüm bunlara baktığımız zaman e, Türkiye Kupası'nda da finalin çok ciddi bir Galatasaray adayı. Süper Kupa maçında Fenerbahçe ile karşılaşacak. Yani kısacası bu kadar sorunlar yumağı olan planlamada bir Galatasaray ama üç kupanın da çok ciddi talibi bir Galatasaray var aynı zamanda. İşte dedim ya, ligimiz bir illüzyon yaratıyor bize aslında bazen. Ya da çoğu zaman. Yani biz ligimizde birçok şeyi doğru yaptığımızı düşünüyoruz takımlarımızın ama işte onların o on doğrunun beşinin aslında yanlış olduğunu Edirne'den dışarı çıkınca anlayabiliyoruz. Galatasaray'ın lig için, Türkiye için, Türkiye sınırları için de çok fazla sorunu yok. Ee, sekiz numarada bazı problemleri var. Kerem Demirbay orayı bir şekilde kurtarıyor. Oliveira biraz düzelir, orayı kurtarır ama dediğim gibi Galatasaray'ın ana sorunları Avrupa arenası için. Ligde Galatasaray bu elenme sonrası bence herhangi bir olumsuz etki yaşamadan yoluna devam edecektir.
Peki o zaman çok teşekkür ederim aktardığınız bilgi ve yorumlar için. Aynı şekilde izleyicilerimize de yorumları için teşekkür ederiz. Ee, onlar da bizim için çok değerli. Yayınımızı beğenerek de bize destek olabilirler. Tabii ki bu bir süreç. Galatasaray'ın önünde lig maçları da var. Onun dışında e, bir Süper Kupa da var. Bunların hepsini yine değerlendiriyor olacağız Futbol Plus ekranlarında. Pazartesi günü de bir Antalyaspor mücadelesi var. Sergen Yalçın'la karşı karşıya gelecek Okan Buruk. Tabii ki bu maçları da yine değerlendiriyor olacağız. Bir kez daha çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Hoşça kalın diyelim. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın.